Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, yanımda Başar var bu sefer ve M C Network adlı serverdayız. M C S G'de değiliz. Crackli serverdayız arkadaşlar. Yakıyoruz. Oh yeah. Oh.
Sapık yapmadım.
<clears throat> Hemen
<clears throat> Abi şimdi buradan bir şey çıkmamış ya.
senin rotan var. Efsane bir rotan var senin. Sen onu topla. Ben de yola gidiyorum valla. Nereye gidiyorum ben bilmiyorum. Biliyorsam ne?
Nesin abi?
Ee, biliyorsam şeyim, Vahbi'yim. Aa, bu arada Vahbi geri dönmüş. Tabi ben bunu altı gün sonra biliyorum.
Gerçekten mi? Yuh. Ne kadar gavat insansın ya.
Tövbe tövbe ya. Ne diyorsun lan? Çıkışa gel, çıkışa, okula gel.
Seni diyorum. Şimdi seni.
<laughs> Bu arada biz okul arkadaşlarıyız.
Çıkış, çıkışta seni bekliyorum oğlum.
Ee,
Çıkışta bekliyorum falan.
tamam. Bu arada biz e, okul arkadaşlarıyız. Yani şey arkadaş değiliz yani okul.
Şey arkadaş değiliz yalnız. Şey şey. Ya şey ar- ya Allah'ım.
Hani böyle M C S G'den falan tanışan arkadaşlar var yani, Skype'tan tanışan on, o, onlar değiliz işte. Bildiğimiz okul arkadaşlarıyız. Ee,
Okulda beraber çok kız falan diyecektim.
tövbe tövbe estağfurullah. Ne diyorsun, nasıl öküz?
<laughs> Ha, o kız meselesini açmışken şimdi bir Milli Eğitim Bakanlığı meselesini de açayım ben. Meğer
Açma sakın onu açma.
abi meğer millet millet <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı var ya şu M E T var ya.
Hı.
Yok M E B miydi neydi unuttum.
Map map.
Ha, hani Facebook konuşmalarını görüyormuş. Belki ben kız arkadaşım orada yazıyor.
Sana ne la onun boklu hesabın? <laughs>
Benim bir arkadaş şey uzaklaştırmıyor da onu. Adam şey yazmış. Bir tane fotoğrafın altına sövmüş abi. Abi sen nereden görüyorsun ya?
Neyi?
Sapık
Ha, ben bana diyorsun <laughs> zannediyorum ya. E ben neyi mi görüyorum? Valla arkadaki çiçek gibi sesler çok güzel cidden. Bu arada kaç bölümdür çekmeye uğraşıyoruz ama bir türlü video çıkmıyor anasını. Yani inşallah çıkar da video şuna, e, bir kanala bir ikinci video ulaştırabiliriz.
çıkmadı çıkmadı.
E,
Ulaştırırsak çok pis ulaşırız.
ya yeni video gelirse çok güzel olur.
Yeni video derken abi. Yani ben bu kanalın <clears throat> özellikle sahibiyim falan diyecektim.
Abi sen video çeksene ya.
Çekebilsem zaten çekeceğim oğlum.
Ne çekiyorsun? Öküz.
<laughs> Abi ya yine o meseleyi açtık.
Başka hangi meseleyi açabiliriz bay beyefendi?
Dün akşam neredeyiz Başmit?
Ana
<laughs> Abi yine mi ya?
Vallahi neredeydim biliyor musun? Ee, evdeyim.
Dararam.
Dınınını. Vallahi muhabbetin için ettik şu an cidden.
Yani şimdi
Başar toparla toparla.
abi o kadar video çektik.
Başar toparla toparla. Ya Allah. Osuracağım şimdi. Oh. Oh.
Terbiyesiz insan ya.
Sıçtım, bok koktu. <laughs>
<laughs> Abi, aa benim de geldi.
Bir şey diyeceğim de küfür etme Başar. Argo konuşma yani.
Sen ne konuşuyorsun? Dal yaprak.
Ayı diyorum, başka bir şey demiyorum. <laughs> Sığır diyorum, başka bir şey demiyorum.
<laughs> Dal.
<laughs> Pardon bu arada. Yanınızda, yanınızda anneniz varsa selam söyleyin.
Sır.
Eğer yoksa da selam söyleyin.
Eğer varsa ve bize küfür ediyorsa A'ya basınız.
Vallahi eğer anneniz duyduysa özür dileriz. Ee, umarım ee, bir sorun etmemişlerdir.
Etmişlerdir ya sen.
Ha, etmemiş. Ha, etmişler. Özür dilerim.
Etmişlerdir ya, özür dileriz ya.
Bize aman aman altmış üç tane ben senin anana babanı başına. <laughs>
<clears throat> Abi bir şey soracağım da sen neredesin?
Hı. Ben neredeyim? Ee, ben böyle e, abuk subuk bir yerdeyim.
Abi ortaya gel.
Ben ortaya ben ortadayım.
Ortada mısın?
Hı hı.
Bir söylesene oğlum baştan.
Vay, ben daha yeni gördüm ortada olduğumu.
Aa bir tane adam var Graecfall sıfır dokuz onu kesmeye gidiyorum.
sıfır on dokuz mu?
sıfır dokuz dedim ya.
Vallahi öyle biri varsa kes. Aa geliyor.
Kanka.
Geliyor.
Lan dur abi adam.
<laughs> Şaka yapıyorum ha.
Bana zırhım mırhım var mı?
Al.
Lan.
<laughs> Anne bir saniye dur ya. Dur bu son. Ana. İkili team.
<gasps> İkili team.
Hı. Yok üçlü.
Abi çektim. Çektim kılıcı. Çektim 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 kılıcı. Çektim kılıcı. Çektim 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 kılıcı. Çektim kılıcı. Vur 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 ona vur vur vur. Kes onu kes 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 kes.
Al şu kafalı. Yemek de al.
Ya, abi okunu atar mısın? Ok falan yay varsa at.
Ok dört tane. Bende yirmi tane oldu şimdi. Güç birli ok var.
Yay.
Kafalı.
Yay var mı başka?
Attım ya.
Yay.
He.
Hani lan? Hı. Senin elindeki neymiş öyle?
Güç birli aynısından sana verdim.
Ben onu istiyorum.
Yarrağımı. Tövbe tövbe estağfurullah. Çiçeğimin başını ye. Ay Gapple vereyim mi? Ya altın elma vereyim.
Ver.
Al. Sende var mı? Yok.
Abi yapıl dedi yine ya. Lan.
Ağzım alışmış artık Gapple'a.
Abi.
Ee, ya Gapple ve Gapple'a ağzım alıştığı için diyorum. Yoksa ağzım tabii ki demem. Altın elma derim. Niye şey diyeyim ki? Sağ ol ok için.
Bir şey değil kanka, ister misin ya?
Cam şişe var la.
Cam şişe. Şişe.
Burada adam kaçtı.
İçine bir şey.
Nereye gitti o? Adam kaçtım buraya.
Abi içine bir şey koyarız onun. Anladın mı?
Sen benim videomu izledin mi?
Vallahi kanka izlemeye vaktim yoktu.
Biz ee, biz kanalın adını e, oyunda keklik yaptık.
Çünkü kimle lan?
Hı?
Kimle?
Suat. Ya Suat'a ben sordum yapayım mı diye. O da tamam dedi. Güzelmiş dedi. Güzelmiş demedi. Hatta ben salladım burayı. Hatırlamıyorum çünkü.
Abi şu ağları niye kırılmıyor? Bloklar kırılmıyor.
<laughs> Suat sen ne dediğini bana Skype'tan yazarsın.
Ya
Ben şimdi <laughs> yanlış bir şey değil.
abi bir insan bana da bir sorar yani. Bir <clears throat> keklik falan.
Abi sen açık değildin ki. Hani sen dedin ya dedeme gideceğim diye.
Ama sonuçta bir sorar değil mi?
<clears throat> Oyunda keklik güzel isim ama.
Ben belki değiştireceğim. Başar oyunda yapacağım.
<laughs> Başar
<laughs> Başar oyunda. Abi sen yoksun yalnız.
Başar Game'de.
Cam.
Dur anne bu son.
Ne oluyor lan orada?
O da baskın pro ya.
Oda baskını pro.
Adam baskını da master yapılmış annelere selam.
Oda baskını. Ne yapıyor lan bu diye oda baskını yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor içeride böyle? Hiç ses gelmiyor. <laughs> Arkaları ah bu diye.
Ne yapıyor la acaba filan? Ne yapıyor acaba? Ee.
Abi oda baskını hiç sevmem biliyor musun?
Ben hatta hiç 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 sevmem.
Bir video çekiyorsun. Hatırladın mı? Biz video çekiyorduk, çekiyorduk. Başar diye vardı annem.
<laughs> Aynen. Ya var ya o birinci video falan gitti ya.
Onlar gitti ya. <clears throat> Bu ne lan böyle?
Neyse ama bu videoları kesin yüzde yüz yüklenecek. Ee, çünkü başka video.
Olsa zaten bunu yüklemezdim ki.
Ha, aynen ya, bunlara muhtaç.
Egorsa falan gideriz Allah'ını seversen ya.
Ha, bunlar muhtaç değiliz yani. Daha güzel videolar vardı.
Biz zenginiz falan.
Daha güzel videolarımız vardı, işte hepsi gitti. Fraps sağ olsun, Sony Vegas sağ olsun.
E, Fraps, Fraps kullanın da doğru kullanın.
Aynen, Fraps'ı doğru düzgün kullanın. Eğer Fraps'ta eğer Fraps hata veriyorsa Sony Vegas'ta kesinlikle bir daha kullanmayın. Kesinlikle Bandicam'i kullanın. <clears throat> Ne oldu lan benim sesime? Tecavüz et.
Oğlum ya.
<clears throat> Ortaya gelsene sen. Ortaya girer misin abi?
Aa şurada tavşan varmış. Lan lan kesemedim tavşanı. Şu tavşanlardan niye et çıkmıyor?
Aa, bu sen misin? Ben adam A.
Yemeğin falan var mı?
Bayağı var. Çünkü hayvanları kesince Flames'le pişmiş tavuk falan geliyor. Pişmiş et geliyor bana.
Abi dur. Chestler yenileniyor. Chestler yenileniyor. Üstteki chestler benim, alttaki sende.
Tamam, alttakiler benim. Adam geldi.
Abi chest.
Adam geldi.
Fuck and shit.
Allah'a bak var. Oo! Al.
Helal lan.
Al şu diamond kılıcı. Al şunu. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da, bunu da, bunu da.
Attın bütün her şeyi bana ya.
Atarım lan.
Atarım sana da atarım falan. Abi yukarıdaki chestlere niye bakıyorsun?
Bakmıyorum ki, alttakilerine baktım. Al şunu da. Ben sana bir sürü, ben sana diamond kılıç attım be.
Abi gerek yok ki, bana niye atıyorsun? Yo gelmedi bana diamond kılıç.
Ama bak şurada.
Lan diamond kılıç attığını söylemez mi sen ya?
Söyledim ya, sen duymuyorsun. Kıt.
Söylemedin.
<laughs>
Yalan söylüyorlar bana falan.
Bu arada
Abi yemeğin var mı?
anam yemeğim bayağı var benim, ister misin? Al.
Yanlış anladım biliyor musun?
Senin var mı yemeğin?
Var. Diyecektim de yok.
Al.
Ya oğlum biz Müslümanız, bize domuz atma.
Oyunda da mı?
<laughs> Oyunda, oyunda,
Gerçekte zaten gerçekte yesem ben kusarım yani.
abi abi bir
Mideme yollamam bile. Ya zaten öyle bir şey yapmam bile. Haram yani.
şey söyle bir şey söyleyeyim mi sen?
Dinde haramsa haramdır abi. Bunu karşı çıkmayacak.
Abi bir tane challenge çıktı biliyor musun? Müslüman challenge çıktı.
Ha, biliyorum onu.
Adam domuz falan yemiyor, şey yapıyor. Keserken şey yapıyor. Acıyor falan bazılarını. İlk önüne çıkan iki kişiyi kesmiyorsun, sonrakileri kesiyorsun.
Besmele çekerek kesiyorsun.
O da var değil mi?
<clears throat> Ama ilk başta önüne çıkanı kese kes.
Oo. Bak ne çıktı. Ee,
Haksızlık. Haksızlık.
Sende diamond kılıç da var.
Hak.
Bende bu var.
Flames lan o.
Al şunu, bir de şunu vereyim.
Patlayıcı jenerasyon ye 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 yo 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 yo.
Yo motherfucker. Adam yok mu be?
Abi bir tane adam var.
Siktir lan.
Abi gerçekten.
Ölüyorlar zaten.
Yok, iki kişi varmış pardon. <clears throat> Bir tane adamın yerini söyleyeyim sana. Abi ismi Graecfall sıfır dokuz on bir on bir blok ya altı blok yanımda.
<laughs> Dağılalım mı?
<laughs> Dalma. Abi yanlışlıkla attım. Ver ona.
Al.
Ver ona. Aslında ver, vermedi çektim de.
on kırk iki tane var bende ya.
Abi şey, abi şuna çıkalım mı? Eğlenceli bu.
Dört taraflı. Lan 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 lan.
Lan buradan nasıl çıkacağız?
<laughs>
<laughs> Hayvan. Arkada da var, arkada da var, arkada da var.
Lan lan nasıl?
Lan dur dur, kesiyor beni, kesiyor, kesiyor, kesiyor. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Abi kesecek beni, hayır.
<laughs> Aynı anda öldünüz lan. <laughs> Ya Enderman geliyor.
Ay. Ay.
Lan bu nasıl iş?
Abi arkada zombi var, adam hala nasıl istiyor ya? Böyle işte. <laughs> Geliyorlar. Oo, iki kişisiniz. Team yap kanka, team yap.
Kim?
Bounty yatırıyorum sana.
Adamda balta var la. Oha. Oha. Oha.
Sana yirmi dolar yatırayım mı?
Oo.
Ana benim coinslerim yok.
Oo.
Lan beni üstüme attın.
Boşa gitti lan. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Oo!
Helal olsun hakka tapan milletin istiklal.
Ay, disco, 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 disco,
Dıstı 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 dıstı.
disco, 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 a, a, a. Anana kaydım, anana kaydım, a, a.
Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet, videonun başlığı disco disco olacak. Evet arkadaşlar, bu videonun bir sonuna geldik.
<laughs>
Ee, sözü Başar'a bırakıyorum. Ee, güzel bir bitirişini yap Başar.
Beyler görüşürüz ve asla ve asla oyunsuz kalmayın. Ama bana oyun gönderin beyler. iki lira falan oyunlar gönderin.
<laughs> Tamam, hoşçakalın, bay bay.
<laughs>
Aldırmayın onu ya, siktirin. Hadi hoşçakalın, bay bay.
Ya atın lan atın.
Oyunsuz kalmayın.
Steam hesabının adını verin.
Tamam, hiçbir zaman oy-, oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın, bay bay.